Top geliyor arkadaşlar, beni koruyun top. Hayır top. Hayır bırak.
Hadi gole, hadi gole. Gol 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 gol.
Hayır hayır değil değil. Hayır, hayır ya.
Top nerede?
Hop ya. Top girdi şimdi, lanet olsun ya.
Gol.
Hop.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün lise arası yüzme yarışmasına hoş geldiniz. Galatasaraylı ve BJK'liler kapışacak.
Yuppi.
Biz alacağız bu arada Göksin, hiç sevinme.
Hayır sen alamayacaksın. Biz Galatasaraylı kızlar takımımız alacak ve yanımda arkadaşım da var, tamam mı? Ha, Beşiktaşlılara bak yenermiş. Görüşürüz. Hakem Bey hile yapıyorlar ya, bize silah atıyorlar.
Evet arkadaşım,
Hayır ya, kim silah atıyor?
Ya.
yeteri arkadaşını istemiyorsan o elindeki silahı bırak.
Evet, silah bırakın arkadaşlar ya.
Lütfen.
Heh, tamam. O zaman Göksin, ne yapıyoruz ilk el?
<laughs>
Gerçi Göksin'e sormayacağım. Bünyamin hakem.
Hakem amca, hakem amca ne yapmam lazım?
Evet. İlk olarak Göksin ablayla şu BJK'li arkadaşı hemen.
Tamam, geliyorum o zaman. Yüzmeye mi başlayacağız hocam?
Evet, yüzmeye başlayacaksınız. En sona buraya ulaşan kişi birinci, yani kazanmış olacak.
Tamam. Arkadaşlarım bana destek verin hadi. Başlıyor mu hocam? Sen başla deyince biz atlayacağız. İnşallah Galatasaraylılar kazanır inşallah.
Evet, sayıyorum. 3, 2, 1, başlayın.
Ay çek.
Hadi kedi, hadi kedi, hadi kedi.
Hayır önce başladı benden. Önce başladı benden hocam ama hızlandım. Aa, ben geçtim ben. Yuppi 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 yuppi.
Aa.
Biz kazandık. Oley oley.
Kedi ya.
<laughs> Biz kazandık. Ne oldu Beşiktaşlılar Galatasaraylılar aldı. <laughs> 1-0 öndeyiz.
Evet. Galatasaraylılar 1-0.
Yuppi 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 yuppi. <laughs> Sıra kimde?
Evet, şimdi ikinci takım. Hüma ile Roblox abi, hemen yerlerinizi alalım sizleri.
Ben geçiyorum, hadi bakalım.
Oh oh Hüma geldi. Şimdi yarış başlıyor. Hüma, Hüma, Hüma. Hadi Hüma yenersin. Hüma hadi seni destekliyoruz.
Evet, sayıyorum. 3, 2, 1, başlayın.
Hüma çabuk çabuk. Ya inanamıyorum Hüma sen daha Hüma ya of
Ben erken başladım.
Yemin ediyorum
ya Beşiktaşlar aldı herhalde. Olsun Hüma, bir dahakine kazanacağız. Hüma.
Roblox olsun, fişek gibiydi mübarek. Evet.
<chuckles>
Durum 1-1.
<laughs> Olsun, bir birse biz yine kazanacağız, tamam mı? Evet.
1-1 yap.
Evet.
Evet, sıradaki takımı çağırıyorum.
Arkadaşlar hadi.
Hiranur ve Sakaşlara hemen yerlerinize.
Hadi Bibi, hadi Bibi.
Sıradaki kim hocam?
Hiranur ve Kakashi Gara. Şu arkadaş.
Tamam hadi.
Hemen geçelim.
Hadi arkadaşım hadi Kakashi hadi. Hadi hadi Kakashi Kakashi Kakashi.
Evet, sayıyorum.
Ay.
3, 2,
Zıpla zıpla.
Aa.
1, başlayın.
Hadi Kakashi hadi.
Oo, Galatasaray 2 Beşiktaş'a karşı. Bizim kız yendi. Yuppi yuppi yuppi. Teşekkür ederim Hiranur.
Ya Kakashi ya.
Sayende 2-1 olduk.
Biraz daha koşsaydın ya.
2-1 olduk. 2-1 olduk. Yuppi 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 yuppi.
Biraz daha hızlı koşsaydın ya.
<laughs> Geçtik.
Tamam sorun yok arkadaşlar, sorun yok.
Evet, 2-1.
2-1 2-1.
Beşiktaş.
Hadi arkadaşlar zıplayalım biz Galatasaraylar. Kızlar olarak zıplayalım arkadaşlar. Kazanıyoruz. 2-1. Evet, sıradaki kim hocam?
Hadi 2-2 yapalım hadi.
Evet, şimdi Ceyhun ve şu BJK'li arkadaşı hemen yerlerinize alın.
Hadi Bibi hadi. Hayır hayır Bibi Bibi. BJK'li yarıştı Bibi.
Bibi.
Ha, o zaman tamam, Bibi de sıra, evet.
Sana güveniyorum tavşan kardeş misin?
Hadi Bibi hadi.
T2 Galatasaraylı. Hadi ne olursun geçersin. Yuppi yuppi. Şuradan izlemek istiyorum hocam. Şuradan izleyeceğim. Hadi arkadaşım yaparsın GS'li.
Ya, ya.
Hadi yaparsın tavşan. <laughs> Hadi Galatasaray Galatasaray yuppi yuppi.
Evet. Sayıyorum 3.
Hadi Bibi.
Ay.
Bir dakika, Bibi nerede?
Bibi neredesin? Bibi çoktan atlamış yüzmüş galiba.
Oo, Bibi bitirdi yarışı tek başına.
<laughs> Bibi nereye gidiyorsun? Buraya gelsene. Hocam hile yapıyor Beşiktaşlar. Şuna baksana. Arkadaşım orada bekliyor mu? Bibi çoktan gitmiş.
Tamam, Bibi burada geldi.
Hadi Bibi hadi. Geldi geldi Bibi, hadi başlayın.
Galatasaray, Galatasaray kızlar yenecek, kızlar yenecek.
Sayıyorum.
Hı hı.
Sayıyorum. 3, 2, 1, başlayın.
Başla. Çabuk Galatasaray, çabuk çabuk çabuk.
Hadi Bibi hadi. <chuckles>
Hadi hadi yaparsın, hadi yaparsın, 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 yaparsın. Yuppi. Ay yuppi yuppi, Galatasaray aldık, biz aldık. Oley oley oley. <laughs> Çok
Evet.
Neyse.
güzeldi, çok güzeldi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok Bibi, sıkıntı yok.
Galatasaray kazandı 3-1.
Galatasaray kazanmış, 3-1 kazandık. Ne oldu Beşiktaşlı? Kızlar aldı bak bak. Ne oldu ne oldu ne oldu? <laughs> Hocam şimdi ne yapacağız? Ne turnuvası var? Ağlama ağlama.
Şimdi geldik.
<laughs>
Yüzmede yendiniz ama futbolda biraz zor işiniz.
Evet.
Hayır biz yine yeneriz, tamam mı? Hadi gelin arkadaşlar, kazanacağız. Hadi birazcık oynama yapalım. Kazandık, birazcık dans edelim bence. <laughs> Ben birazcık dans etmek istiyorum. Yuppi yuppi kazandım. Kazandık kazandık. <laughs> Galatasaray kazandı. Çok güzel.
Ya tamam Göksin abartma, kazandın işte ya.
Aa, o, oh oh oh.
Niye bu kadar abartıyorsun ya?
Arkadaşlar hadi dans edelim. Kazandık. Ağladılar. <laughs> O o o. Ne oldu bak ne güzel de dans ediyoruz. Bizi kazanamadınız.
Ya hakem bey, hakem bey bunlar hile yapıyor ama hakem bey hadi ya.
Hayır hile yapmıyoruz. Neyse arkadaşlar hadi bunları da geçelim de görsün. Kaleci kim olsun? Bir kaleci ben olayım. Diğer kaleci de kim olmak istiyorsa olsun.
Bir dakika.
Evet, futbolda hile yapan, omuz koyan, düşüren anında sarı kart, iki sarı kart, bir kırmızı kart olarak oyun dışına çıkacaksınız, haberiniz olsun.
Diğer kaleci kim? Bizdeki <chuckles>
Tamam hocam, biz kendimize güveniyoruz. Siz karşı tarafa da söyleyin bunu.
Arkadaşlar tamam, kalecimiz belli arkadaşlar.
<laughs>
Kaleci burada. Hadi bakalım.
Topu koyacağım ve maç o anda başlamış olacak.
Tamam hocam. Nasıl istiyorsunuz? Ben antrenmanını da yapayım da. Oh oh, çalışayım birazcık. Çup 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 çup. Çok güçlüyüm ya, çok güçlüyüm. Hey Beşiktaşlı, sesin çıkmıyor, ne oldu?
Tamam, başladı.
Hadi başladı başladı.
Ay korkuyorum, gelme buraya. Yağmur hadi hadi Yağmur, çabuk diğer topa git Yağmur. O başka top. Çabuk çabuk.
Kaleci dikkat et kaleci. Ben gidiyorum.
Hayır gelme gelme, hayır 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 hayır.
Hayır.
Hadi kızlar, hadi Galatasaraylılar, yürüyün çabuk, topu elinden alın çabuk. Aa, hayır kaçırdım ya, inanamıyorum.
Geliyor geliyor geliyor. Gol!
Hayır ya, of moralim bozuldu. <laughs> Arkadaşlar çok moralim bozuldu.
Evet.
<laughs> Ama geçeceğim.
Ne oldu Göksin?
BC'liler 1-0.
Aha, geçeceğim. Hadi arkadaşlar hadi. Karşı tarafa hadi, gol gol hadi.
Evet. 3, 2, 1 başlayın.
Hadi arkadaşlar koruyun beni, koruyun. Hadi gol olmasın. Hayır hayır lütfen lütfen. Hocam kaçta bitiyor bu?
Bir dakika, top nerede? Top nerede?
3 yapan kazanır. 3 yapan kazanır.
Ya hayır hiç olmasın ya. Of ya. Bir daha biz önde, onlar önde ya. Ne yapacağım ben şimdi? Arkadaşlar hadi hadi. Hadi tavşan çabuk, sana güveniyorum. Hadi kızlar. Alın topu. Bak yine geliyor o çocuk ya. Hey arkadaşım ne oldu? Sesi kesildi Beşiktaşlı.
Görmüyor musun? Geliyorum sana doğru.
Hayır gelemezsin, ben buradayım. Hayır hayır.
Hadi, hadi gol.
Hayır. Hayır kurtardım kurtardım. Oley oley uzattım. Yuppi yuppi yuppi. Hadi arkadaşlar gol atın.
Kaleci nerede? Kaleci.
Gol atın hadi arkadaşlar. Hadi gol olsun gol olsun hadi arkadaşlar lütfen.
Aa,
<laughs>
Evet, top dışarı çıktı sanırsam.
top. Hocam top dışarı çıktı.
Out.
Evet.
BCK'ler out kullanacak.
Hadi.
Ya ama nasıl kurtardım değil mi? Tıp pıt tıp pıt tıp pıt. <laughs> Çok güzel kurtardım ki. Oh, alkış bana.
Evet, bu topla hemen out'a başlayabilirsiniz.
<laughs>
Ben başladım hocam. Hadi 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 hadi. Ama bu her yer Galatasaraylı ya.
Hadi arkadaşlar, arkadaşlar beni koruyun. Orta sahaya gelin. Kalenin içine değil. Hadi bir sürü top gelmiş. Hangisi ya? Of karıştırdım. Hayır hayır gelemezsin gelemezsin. Hayır gol olmayacak bu. Hayır kabul etmiyorum. Gelemezsin. Hayır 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 hayır. Hadi arkadaşlar çabuk. Hadi maç iyi devam ediyor arkadaşlar.
Hakem Bey nasıl gidiyor? İyi gidiyor mu?
Ya! 3 tane top var ama ya.
Hakem Bey ortaya toplar karıştı.
Hocam bir şey deyin hocam.
Beşiktaşlar hile yaptı şu anda.
Arkadaşlar fazla top atmayın sahaya.
<laughs>
Fazla top atmayın rica edeceğim.
Ay.
Arkadaşlar hocadan başkası kimse yani şey yapmasın.
Hiranur beni koru çabuk, top geliyor. Hadi koş koş Hiranur, top geldi. Ay şunu tutayım. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Top bende sağda.
Hayır hayır. Gol atacağım, gol atacağım, gol atacağım.
Hayır hayır. Hayır. Hayır gol olmayacak. Hayır izin vermiyorum. <laughs> Hayır. Arkadaşlar çabuk saldırın saldırın saldırın. Saldırın arkadaşlar.
Hadi BCK neredesiniz? BCK nerede?
Hadi Galatasaraylar hücum. Hadi hadi topu alın. Top nerede ya? Topu göremiyorum.
Top nerede? Heh, gördüm topu.
Top nerede? Ya hayır hayır. <laughs>
Hadi BCK, hadi BCK. Bir gol, bir gol.
Hadi Galatasaraylar. Hüma koş, Hüma koş, Hüma koş. Çabuk çabuk çabuk. Hiranur hadi. <laughs> Yedek kaleci orta sahaya mı kalıyorsun? Hadi yaparsınız yaparsınız. Gol gol hadi gol. Hadi Galatasaray, hadi Galatasaray, gol gol gol. Hadi arkadaşlar yaparsınız. Hadi hadi hadi. Yuppi yuppi yuppi. Yuppi.
Ya bu topa nasıl vuruyoruz ya? <chuckles>
<laughs> Arkadaşlar daha topa vurmayı bilmiyor Beşiktaşlılara bak.
Evet,
<laughs> Ne oldu ne oldu?
bir arkadaşa 4 kişi dalmayalım. Bir arkadaşa 4 kişi dalmayalım yoksa sarı kart vereceğim.
Ya ama hocam ya tamam.
Hocam bana 6 kişi dalıyor ya. Bizimkiler de bana dalıyor ya.
Hocam sallıyor, inanmayın ya. Top geliyor arkadaşlar, beni koruyun top. Hayır top. Hayır bırak.
Hadi gole, hadi gole. Gol, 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 gol.
Hayır hayır değil değil. Hayır, hayır ya.
Top nerede?
Hop ya. Top girdi şimdi, lanet olsun ya.
Gol!
Hop ya.
Gol, gol, gol.
Evet, 2-0.
Arkadaşlar. Arkadaşlar hadi yan yana gelelim. Bakın iyi yapmamız lazım. Arkadaşlar 2-0 öndeler lütfen.
<chuckles>
İyi çalışmamız lazım. Tek başıma kalıyorum. Daha bir gol olmadı. Tamam top başlasın.
Olsun olsun.
Arkadaşlar Ceyhun 2-1.
GS daha fazla ama biz yeniyoruz.
Hayır.
Roblox kalsın, faul yapıyordunuz. Bir daha öyle iç içe geçmeyin rica edeceğim. 4 kişi birden dalmayın bir kişiye.
Evet ya, beni neredeyse öldürüyorlardı.
Hadi arkadaşlar çok geç değil, yapabiliriz. Hadi Galatasaraylar gol atın. Maç başladı arkadaşlar ya.
Evet, 2-0 şimdi başladık.
Biz başlıyoruz, biz durun.
Tamam ya. <laughs> Yapabilirim, çok güçlüyüm. En güzel kaleci benim. Ama arkadaşlar bana değil. Hayır bu top değil ha. Tamam bu top. Beni kandırıyorlar hocam, hile yapıyorlar. Top atıyor Beşiktaşlılar. Ondan sonra...
Arkadaşlar fazla top spawn etmeyelim. Az önce birinizi göre top spawn ettiğinizi lütfen. Vallahi sarı kart vereceğim, az kaldı.
Hocam sarı kart verin.
Göksin yapıyor hocam, Göksin.
Hayır hocam yalan söyle. Beşiktaş'ta sarı kart verin. Hatta kırmızı verin. Çok hilekarlık yapıyorlar.
Bir topa vurma. Bibi 2 1 başlayın.
Hayır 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 hayır. Bırak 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 bırak.
Git buradan. Git buradan Göksin, git buradan.
Hayır hayır gol atamazsın. Hayır hayır. Git buradan topu at, topu topu topu. İlerlet arkadaşlar, hadi ben kaleye geçiyorum. Çabuk çabuk beni koruyun hadi. Hadi koruyun arkadaşlar.
Tek başımayım arkadaşlar. Bu Galatasaraylılar nerede?
Kaleci dikkat et kaleci. Kaleci.
Hadi hadi atarsın. Hadi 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 çabuk.
Oo, bizim kaleci mükemmel ya.
Of ya, hadi ya arkadaşlar. Hadi güveniyorum sana tavşan. Hadi yapabilirsin kızlar, hadi yapın, savaşın. Yine geliyor başımın belası ya. Of. Hadi çabuk çabuk çabuk. Hadi arkadaşlar yapabiliriz. Hadi yapabiliriz arkadaşlar. Hayır hayır.
Nerede? Nerede? Top nerede?
Ha, topu attın. Dışarı attın. Dışarı faul. Bana ne bana. <laughs> Benim etrafımı koru. Hira etrafımda.
Evet, evet, faul var.
Hadi arkadaşlar.
Faul var.
Faul mi? Ne oldu hocam?
Galatasaray Beşiktaş'ta faul var.
Ya.
Hocam bana da hocam.
Ya yalan söyleme. Yalandan yatıyor hocam.
Aşkım sen yaptın faulü.
Yalan.
Galatasaraylı bir
Evet.
<laughs>
arkadaşım faul var.
<laughs> Faul yapmış. Hadi kız
Tamam hadi
Evet,
başla bakalım. Hadi Galatasaraylı
kullansınlar hocam ya. Tamam
Beşiktaş'ta faul var.
başla. Kullan. Hadi Hira vur gole.
Tamam hadi kullanın bakalım.
Vur gol olsun. Hadi hadi. Ay ne oluyor be? Ay, kendi kalemi bırak bırak. Beşiktaşlı geldi. Burada tutuyorum. Tutuyorum. Hayır hayır gol olmayacak. Bırak. Hayır hayır buradayım. Bırak beni. Hayır. Hayır hayır top gol olsun istemiyorum lütfen. Arkadaşlar herkes saldırıyor bana. Uf. Evet çok güzel kurtardık arkadaşlar. Hadi karşıya karşıya çabuk çabuk.
Evet Kakashi sarı kartı yedim bu arada güzel kardeşim. O topla oynamayacaksın. İlerideki topla oynayacaksın. Sarı kartı yedin.
<chuckles>
<laughs> Yuppi yuppi yuppi.
Yanlış kartla topla oynamayın arkadaşlar.
Hira sen kaleye... Hocam Hira kaleye geçebilir mi? Ben orta sahada olsam. Hira kaleye geçer misin? Ben orta sahaya geçeyim. Hocam olur mu?
Hayır hayır hayır.
Hocam olur mu hocam? Oluyor herhalde, sen çıkarma. Teşekkürler ederim. <laughs> Şimdi görürsünüz siz. Göksin geliyor. Gol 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 gol.
Hayır hayır hayır.
Göksin mi gel, kaleye geçti. Kaleye geçti.
Hayır.
<laughs> Gol oldu.
Ya.
Yuppi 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 yuppi.
Evet.
Bir dans edeyim bari.
Gol, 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 gol.
Löp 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 gol gol gol.
Bu arada Galatasaray'daki şu sarı saçlı arkadaşımız kırmızı kartı, aman sarı kartı yedi. Çünkü yanlış topla oynadığı için sarı kartı yedi.
Ama hocam bizim suçumuz yok ki. Beşiktaşlar atmışlar orta sahaya 10 tane koşu atmışlar, top atmışlar. Biz ne yapalım?
Hocam biz ne yaptık Allah aşkına ya?
Valla ben hepsini köşeye atmıştım ama sarı saçlı arkadaşımız oynamaya devam ettiği için sarı kart.
Hocam baksana Beşiktaşlar yalandan yere atıyor. Faulmüş yalandan he.
Evet arkadaşlar kalkabilir miyiz? Hepinize yoksa sarı kart göstereceğim.
Tamam hocam, tamam hocam.
<laughs> Oley oley.
Hadi başlayalım hocam, başlayalım artık.
Şimdi topu ortaya alalım, maç başlayacak.
Top. Hocam top değil mi hocam? Başlatayım mı? Hira dur. Hay. Arkadaşlar topu kollayın.
Tamam başladılar hocam.
Topu kollayın. Dur be.
Başlamayın arkadaşlar, başlamayın, başlamayın. Şu an başlamayın.
Başlamayın dedi hoca. Hoca başlamayın dedi. Ne oluyor ne oluyor? Hoca Hoca başlamayın dedi.
Lay la la lay la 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 lay.
Hoca başlamayın dedi. Orta sahaya geçiyoruz arkadaşlar.
Sizi duyamıyorum.
Beşiktaşlar yenemez. Galatasaraylar yenecek, tamam mı? Sana diyorum sana.
Aynen aynen.
Görüşürüz şimdi. Hadi arkadaşlar. Hocam başlasın mı?
Arkadaşlar şu topu ellemeyin, bu topu ellemeyin. 3-2-1 deyince başlatacağım oyunu.
Tamam.
Hocam gördüm, Doge yeni top koydu. Gördüm hocam. Hocam kırmızı kart hocam.
Yalan söyleme. Yalan söyle hocam.
Ceyhun sarı kart.
<chuckles>
Hocam inanmıyor. Çok yalancı ya. Toplar gidiyor. Arkadaşlar topları yan tarafa atmaya çalışıyor. Hocam yalan söylüyor. Ya sana gıcık oldum ha.
Hocam top yokken başlayalım.
Git şuradan ya.
Arkadaşlar şu topu ellemeyin.
Yoksa bu Galatasaraylılar sürekli top koyar.
Siz geçelim. Şu topu ellemeyin, tamam mı?
Tamam hocam.
Ya
Tamam hocam.
Hocam Göksin attı topu, Göksin.
Hayır ya. Ayağım değmiş olabilir hocam ama ben yapmadım. Bilerek olmadı. Kusura bakmayın.
şu topa bir ellemeyin, gözünü seveyim. Sarı kart vermek istemiyorum size.
Arkadaşlar hadi bırakalım şu topu. Daha başlamamış. Başlamamış arkadaşlar. Burada gelelim bekletin.
Daha oyun başlamadı ama şu topa ellemeyin, tamam mı?
Tamam.
Şu topa ellemeyin. Benim üzerine durdu topa.
Tamam hocam. Tamam hocam. Tamam hocam.
Tamam mı?
Tamam.
Bir sürükleyebilirsem oyunu başlatacağım.
<laughs>
Bir saniye.
Bu maçta şike vardı. Evet, Beşiktaş'tan şike yapmıştı, doğru.
<chuckles> Göksin bu maçta şike var.
Tamam, tüm takımlar benim yanıma gelebilir mi hemen?
Evet. Geldik hocam, geldik geldik.
Tamam. Ben şurada geçin hemen.
Tamam hocam.
Bibi topa elleme. Lütfen elleme güzel kardeşim. Elleme. Evet tamam.
Tamam hocam.
3, 2, 1 başlayın.
Ha. Ya dursana ya. Arkadaşlar saldırın, kaleye gidiyor, çabuk çabuk. Yalan.
Arkadaşım yapma.
<laughs> Arkadaşım yalandan yere atıyor hocam. Yalandan şike yapıyor ya. Bu ne ya? Yalandan yatıyor. Hayır. Bıraksana ya peşimi. Arkadaşlar çabuk çabuk Galatasaraylı hadi saldırın.
Hadi arkadaşlar, Beşiktaşlar neredesiniz?
Arkadaşlar gol olması lazım. Çünkü lütfen. Sahayı korumam lazım. Hadi.
Beşiktaş. Lay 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 gücüne güç katmaya geldik.
Haydi ya, ayağımdan aldın. Ya bıraksana peşimi be. Hadi hadi Göksin yaparsın.
Bana sal, bana bana bana.
Hadi arkadaşım gol at.
Şöyle bir şut çekeyim bana.
Gol at hadi. Hadi tavşan.
Aa hocam.
Tavşan gol at. Tavşan çabuk. Tavşan hadi gol gol.
Evet.
Hayır hayır hayır.
Evet, 2 dakika oyunu durduracağım. 2 dakika oyunu durduracağım. Bir saniye bekleyin.
Ya hocam gol değil miydi?
Cem
<laughs>
ikinci sarı kartını alıyorsun. Güzel kardeşim, niye maçta oturuyorsun?
<chuckles> Hakem. <laughs> Hocam ne diyor size hocam?
Niye maçta oturuyorsun? Şikeci hakem deme. Kırmızı kart.
Kim aldı hocam kırmızı kartı?
Oley! Oley! Hocam çok doğru bir karar.
Yok, kırmızı kartını oyun dışına alalım. Lütfen kırmızı kart değil.
Çok doğru, çok doğru bir karar.
Ya hocam bunlar yalancı, yalandan yere yatıyorlar. Hep yalan atıyor hocam.
Bir dahakine gördüğümde yere yatan olursa anında kırmızı kartı vereceğim zaten.
Tamam hocam maç başladı.
Sakin ol.
Evet, maçı başlayın. Hemen başlattım maçı.
Ay top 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 top. Hadi arkadaşlar itelim.
Ben gole gidiyorum. O, gol gol gol!
Tut tut. O Hiranur. Ah be Hiranur ya.
Gol! Gol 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 gol!
İnanamıyorum ya. Hayır. <laughs> Hayır hayır hayır. Canım yanıyor. <laughs> Hocam ne oldu şimdi, maçı kim kazandı?
Maçı BJK'liler kazandı maalesef.
Ya sus be.
<chuckles>
Biz de yüzmeye kazanmıştık.
Ama bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz.
Ya
Son oyuna kaldı işimiz. Sizi gene yüzme maçına davet ediyorum. Çünkü bir birlik eşitliği bozmak için bir takım Galatasaray kazandı, bir takım BJK kazandığı için son oyun yüzmeye davet ediyorum size. Hemen alalım sizleri.
<laughs> Zaten yüzmedeyim. Beşiktaşlar çok iyi oynayamıyor zaten. <laughs> Yüzmede kazanacağım. Ne oldu? Ne oldu Beşiktaşlar? Ne oldu? Ne oldu? Yeneceğiz sizleri şimdi, görürsün.
Evet, ilerideki kız arkadaşımız sizleri de hemen.
Tamam hocam, ben burada bekliyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar gelin, yine kazanacağız. O yippi yippi biz kazanırız.
Ve lütfen. Tamam.
Tap tarari tap tiriri tap.
Evet, havuzdan çıkalım. Havuzda yüzen varsa çıksın hemen. Tamam. Herkes kendi takımının yanına geçsin.
Tamam hocam.
O! Galatasaraylıların şarjı bitiyor hocam. <chuckles>
He, komik mi? Şimdi seni yeneriz, merak etme.
<chuckles>
İlk kişileri çağırıyorum.
Tamam hocam.
Robert abi ile Göksin lütfen yerlerinize geçer misiniz?
Tamam hocam, geliyorum. Ay, bu gıcık çocuk mu işte, sevmiyorum seni.
Hocam bir şey söyleyeceğim ama biz azız.
Çepi şike yapıyordu.
Ben 2 kere yarışabilir miyim? Biz
Olmaz. Benim seçtiğim kişiyle.
Tamam hadi. Hadi Göksin.
Hocam başlasın mı?
Evet, başlatıyorum. Evet, başlatıyorum. 3, 2,
Bir dakika hocam, ayağım kaydı.
Hocam hile yaptı, atladı. Evet. <laughs>
bir daha atlarsan rica ediyorum. Kırmızı kartı vereceğim maalesef.
Tamam hocam. Tamam hocam.
3, 2, 1, başlayın.
Hocam hile yapıyor.
Bitti hocam, bitti.
Zıplayarak gidiyor. Yüzmüyor hocam. Hocam hile yaptı. Zıpladı. Yüzmedi ki hocam. Suyun üstünden zıplıyor bu, hileci bu hocam. Hocam.
Ama zıplamak yasaktı ki.
Evet, sayıyı Göksin'e veriyorum çünkü
Ya hocam yapma
havuzda
<laughs>
ya.
zıplamak gerekmiyor.
Evet. Hile yapıyor.
Tamam hocam bir daha yarışayım, içeriden yarışayım lütfen hocam. Bizi böyle
Yuppi yuppi yuppi. Bana ne?
Olmaz.
bırakmayın hocam.
Onu zıplamadan önce düşünecektin. Olmaz.
<laughs> Dans edin Galatasaraylılar. Dans edin. Yendik. Yanıyoruz. 1-0 öndeyiz. Oho.
Hocam GS'liler bizden fazla.
Yes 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 yes.
4 kişiler.
<laughs>
Kişiler, hile yapıyorlar.
İkinci takımı çağırıyorum.
Tamam.
Kakashi ve Hiranur yerlerinize geçebilir misiniz?
Hiranur. Hiranur yaparsın Hiranur.
Hadi Kakashi hadi.
Sana güveniyoruz Hira.
Kakashi hemen yerine geç.
Hiranur. Hiranur. Yaparsın Hira.
Arkadaşlar zıplamayın ha. Zıplayanı hoca hemen atıyor oyundan.
Evet, Kakashi yerine geçer misin?
Dikkat edin.
Evet. Başlatıyorum. 3, 2, 1, yüzün.
Hadi Hira. Hira hadi yaparsın. Hira, Hira, Hira. Galatasaraylı Hira, Hira, Hira nerede?
Hocam Kakashi kazandı.
Hira aldı hocam. Hayır hocam, Hira kazandı. Gördünüz, Hira çıktı önce hocam. Hocam yalan söylüyor bu arkadaşımız.
Önce Hira çıktığı için 2-0.
<laughs> Ay Galatasaraylar, hadi bir dansımız yok mu? Tıt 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 tıt. Hadi arkadaşlar bir dans yapalım.
Evet.
<laughs> Tıp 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 tıp.
Şimdiki takımı çağırıyorum. Hüma ve üzerinde kırmızı tişörtlü arkadaşım, yerinize geçebilir misiniz hemen?
<laughs>
Hüma ve kırmızı tişörtlü arkadaşım Hüma, yerine geç.
Hüma.
Hadi kedim, güveniyorum sana. Hadi kedi.
Hadi Hüma, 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 Hüma,
Hile.
Evet.
Hüma.
Geri sayıyorum hemen. 3, 2,
Hocam bir dakika ya, ne geri sayması ya.
Hadi arkadaşlar zıplayın, Hüma'ya destek.
1, yüzün.
Hüma, Hüma. Hocam saydın mı sen yine? Çabuk saydım ben duymadım.
Evet, Roblox abicim,
Efendim hocam.
kırmızı kart senin.
Ya hocam ya.
<laughs> Hocam ben size dedim, maçta da o hile yaptı biliyor musunuz? Hep hile yapıyor.
Evet.
Hocam ben sadece biraz kucakladım.
Arkadaşlar buradan çıkabilir miyiz? Lütfen, ben hala daha yüzüyorsun. Kırmızı kart vermeme rağmen.
Tamam hocam, tamam.
<laughs> Ay çok komik Beşiktaşlı Roblox abi, ne oldu Roblox abi?
Çıktım.
Biz yeniyoruz.
Evet, bu arada
Sayı Beşiktaş'a gidiyor ve 3-0 yeniyorlar. BJK
Oley, oley.
Kakashi beni tebrik ediyor. Teşekkür ederim. Şimdi hocam sıra kimde?
Galatasaray. Maç bitti. Galatasaraylar siz kazandınız.
Oo, gerçekten mi hocam?
Ya of.
O zaman Galatasaraylıların bir tane dansı yok mu?
Hayır hocam ya.
Kızlar, Galatasaraylılar, herkes dans etsin. Hadi bakalım. Dıp tıs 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 tıs. Hadi cımbam Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Biz yendik, biz yendik, biz yendik, biz yendik.
Burada bekleyin, ben hemen geleceğim. Ödülünüzü birazdan göstereceğim sizlere.
Tamam hocam. <laughs> Tıt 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 tıt. Biz kazandık.
Şike var, şike var. Hayır.
<laughs> Biz yendik, biz yendik, biz yendik.
Her şeyde şike yap.
Biz yendik.
Şike yaptınız ya Göksin, şike yaptınız. Ben kabul etmiyorum.
Kakashi beni tebrik etti. Teşekkür ediyorum. Böyle Beşiktaşları seviyoruz biz ama sen hep bizi kandırdın. Kakashi teşekkür ederim. Bizi tebrik ettiğin için çok teşekkür ederim arkadaşım. Hadi arkadaşlar ne kazandık merak ediyorum.
Evet, ödülünüz bu karavan.
Aa, inanamıyorum.
O! Hep bir karavanım olsun istemişim. Ama
Evet, ödüller
Aa, ben giremiyorum.
beni attı.
Galatasaraylıların, Beşiktaşların değil.
Oo hocam çok güzel burası. Beşiktaşlar yine Galatasaray kazanmış. Hocam bizi götürüyor. Tatil mi yapacağız hocam? Ay.
Dışarı çıkın ya. Burada bir iş yapmaya çalışıyoruz.
<laughs>
Evet. Sizlerle tatil yapacağız Galatasaraylı arkadaşlar.
Oley, teşekkürler. Baksana arkadaşlar da yorulmuş, hepsi oturuyor. <laughs> Hemen de oturayım biraz. Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok güzel bir ödül kazandık. Çok sağ olun. Bizi tebrik ettiniz hocam. Teşekkür ediyoruz. O zaman arkadaşlar bir yan yana gelelim. Galatasaray ve Beşiktaş sonuçta kardeş takımız biz.
Tamam, evet, ben sizi tebrik ediyorum.
Evet BCK'liler.
Güzel yarış.
Sizleri de üzmeyeceğim. Sizlerle de beraber bir restoranda yemeğe gideceğiz. Var mısınız?
Evet, evet, evet hakem. Varız.
O zaman hocam Galatasaray ile
Tamam, sizlerle de yemeğe gideceğim.
Tamam.
Beşiktaşlıların anısına bir resim çekilelim mi şurada hocam?
Evet, isterseniz ben çekeyim hemen sizlere. Yan yana geçin. Ben size çekeyim.
Tamam. Herkes yan yana dursun o zaman. Ben buradayım. Kardeş takım olarak yan yana resim çekilelim.
Her takım iyidir arkadaşlar. Ben de takım tutmuyorum ama yarışmak güzeldir.
Hadi arkadaşlar yan yana yan yana geçelim arkadaşlar. Hepimiz gözükelim. Resim çekeceğiz arkadaşlar. Herkes gözüksün. Yan yana yan yana geçelim. Yan yana.
Evet, çıkardım.
Kakashi yanıma doğru gel istersen. Aa, yok BJK arkaya yanıma doğru gel. Resim çekeceğiz arkadaşlar hadi.
Evet, tamam.
Arkadaşım sen de çektin mi resim?
Evet.
Evet.
Güzel.
Ben çekiyorum. BCK hemen geç, tamam. 3,
Hocam siz... Evet.
2, 1, çektim.
Hocam siz de yanıma gelir misiniz? Sizi de ben çekeyim. Hep birlikte yan yana olalım. Siz de gelin hocam.
Olur, tableti vereyim sana.
Evet, tamam hocam. Şöyle bir otomatik olarak çekiyorum hocam. Şu anda çekiyoruz. Tamam. Herkes gelse hocam siz de böyle durun. Arkadaşım sen çekiyor musun?
Tamam, ben bu baştan çekeyim. Bir dakika Göksin. Şöyle selfie yapalım.
Tamam. Selfie yapalım. Çekiyor arkadaşım.
Galibiyet galibiyet selfie'si yapalım. Bakın arkadaşlar selfie'ye. 3, 2, 1, çektim.
Bravo. Çok güzel bir maçtı arkadaşlar. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Herkese tek tek. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Şu andaki arkadaşlarımızla birlikte çok güzel bir oyun oynadık. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Çok güzel bir maç oldu. Ekiple birlikte yeni oyunlara tekrar tekrar arkadaşlar karşınızda olacağız. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Baybay.
Görüşmek üzere. Bay bay.